Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz Yavuz?
Evet.
Güzelleşme oyunu.
Güzelleşme <laughs> tam ya ne bileyim. Ben bu oyunu ilk kez oynayacağım, bilmiyorum.
Evet arkadaşlar.
Muhammed Miraç bana öğretir herhalde diye düşünüyorum.
Evet yani ben de düşünüyorum.
Neyse. Neredesin kanka?
Buradaki Mar Pro yeni model.
Neredesin? Aa kanka buna bana ne oldu?
Öyle güzelleşeceğim. Kanka ben saç alacağım ilk.
Kanka, kanka nereden alınıyor?
Gel gel, gel takip et.
Ka erkek şeyler nereden? Sen neredesin?
Gel.
Geze.
Sen neredesin?
Gidelim.
Kanka sen neredesin?
Ay hadi işte. Ay
Kanka sen neredesin ya?
Şöyle. Oy, dövüş gibi yarım can gidiyor ha.
Arkadaşlar.
Aa bak ben ilk bu olacağım.
Deveyle savaşıyoruz.
Kaslı güzeldir.
Deve deve.
Üf, ben ilk kaslı oldum böyle kanka. Kız süreli mi peki? Ha, süreliymiş.
Kan ya.
Saç, erkek saçları nerede?
Şu ağacı ben çok sevdim. Kan şu ağaca bak.
Erkek.
Kan şu ağaca bak.
Git git şuradan. Bak şurada.
Ha.
Kan şu ağaca bak.
Gördüm. Ben onları biliyorum bir de. Saçımı boyatacağım.
Ha şurada yüz yeri var. İlk yüz alacağım ben. Ya da benim yüzüm iyi mi acaba?
Ben giyineceğim şimdi. Ne?
Ben maske alacağım bir tane de. Nerede bu? E, Süper Fecapti diye bir yüz var. O nerede? Ondan istiyorum ben. Süper Fecapti çok güzel ya. Ben onu istiyorum. Ha burada en üstte. Tamam, Süper Fecapti aldım. Bir tane maske almam lazım. Ama kanka süre çok çok çabuk bitiyor. Neyse. Hızlıca seçmem lazım arkadaşlar. Kanka sen neredesin? Üf, senin karakterin güzel olmuş. Kıyafet yeri nerede peki?
Abi.
Kanka.
Burada bak.
Kıyafetim. Anne neredesin? Ha gördüm.
Arkadaşlar daha yüz saniye var.
Neredesin? Kanka.
Ah.
Ha gördüm. Kıyafet yerine giriyorum ben.
Bura.
Ben şu kaslı cıplak şey. <laughs>
Kan.
Nasıl bir kıyafet alsam acaba?
Kan.
Bir yandan da hızlı olmam gerekiyor arkadaşlar.
Kan ben Dinamoviç'e girdim.
Tamam.
Tamam. Üf, bu da yakıştı gibi. Ha. Yok ya ya da. Hiç güzel değil. Ya nasıl bir şey seçebilirim ki?
Arkadaşlar benim bence benim kıyafetim güzel.
İbrahimovic.
Neyse en iyisi ben şöyle bir şey seçeyim.
Kan bunun adı İbrahimovic. Biliyor musun?
Pantolon nerede kanka? Burada.
Orada.
Ha, şurada.
Hızlıca şu pantolonu seçeceğim.
Aa, benim karakterim güzel olmadı mı?
Bence güzel oldu kanka. Ben kanka acilen saç almam lazım.
<laughs>
Ondan hızlı konuşuyorum, hızlı davranıyorum.
Aa, bir dakika, bir buçuk dakika kaldı.
Kanka ben daha saç almadım. Hı, saç neredeydi kanka? Tekrar gösterebilir misin?
Kanka burada bak. Ben, ben şu saç çok güzel.
Ha geldim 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 geldim.
Ha Fenerli bu.
Ve Babi oyunda saçı var. O nerede?
Burada olacak.
Tam Fener.
Babi oyunda saçı.
Bilmiyorum, burada da olmaya da bilir.
Lan Fener.
Neredesin? Neredesin?
Gördüm.
Ha! Kanka hepsini hepsinin sırası.
Hata. Tam Fenerbahçe şeyi.
Aa, burada burada.
Kanka bu neden gri? Neredesin?
Hatırlıyorum.
Hayır, oyun kasıyor. Kanka saç nereden boyatılıyor peki? Ha.
Yok.
Kanka şuradan mı?
Ha buradan buradan.
Nereden? Neredesin?
Burada.
Hah. Saçım hangi renk? Siyah. Siyah değil ama siyah olsun istiyorum ben.
Tamam geç o zaman. Otur. Siyaha bas.
İbrahimovic
Tamam siyah yap. Ya da boş ver ya. Kanka ne, ne yakışır sence bana? Bunu? Mavi, mavi mi yakışır?
Yok ya bence.
Yakışmadı.
Yok.
Bu ne olsun?
Bence bu, bu yakıştı.
Icardi var. Icardi niye oynuyor?
Hmm, bence gri olsun. Yok gri de olmadı ya. En iyisi siyah kanka.
Evet.
Ha benim şarj aleti çıkmış.
Hayır hayır. Bir dakika. Bir dakika kanka. Kanka kanka kanka. Ha onlar Robux'lu tamam.
Abi Robux onlar. Ha bitti. Yarışma başlıyor arkadaşlar.
Tamam benimki pek olmadı ama neyse boş ver.
Arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Kanka.
Bu ikinci serisi.
Tamam.
Bir. Aa, bu ne lan?
Kanka şunun tipe bak.
Bir, bir,
Ben yıldız
Adam ilk geç.
bir.
vermem buna.
Bir veriyorsun.
Ben kanka hiç vermedim ki.
Ben de bir verdim. Bir veriyorsun.
Kraliyet kralı kraliçe. Bu ne be? Çok çirkin bu.
Sıradaki Renault.
İsmi yani bu.
Ya bence kötü bu.
Aynen ya ben beğenmedim.
Ben de hiç.
E, nasıl gidiyor?
Ey iğrenç arkadaşlar.
<laughs> İğrenç bu. Neyse. Şurada emotes yapabiliyorsun.
Sırada Elinahu.
Emoji.
İğrenç.
Sa- saçının rengi hiç güzel olmamış.
<laughs> Evet, bir de uzunluğu hiç güzel değil.
Bak bak saçını şey yapsa, bir saçın rengini değiştirse en azından iki puan verebilirdim.
Ben sana beş yıldız vereceğim.
Ben de sana.
Hep kız alma.
Ya hep kız ya. Bak ben buna iki puan veriyorum.
Ben de.
Buna beğenmedim değil.
Evet ben de.
Neyse nasıl gidiyor?
Biz de keşke ondan
<laughs>
Tamam.
alsaydık.
Neyden?
Lena.
Lena.
Lena. Lena. Lena.
<laughs> Ben bir puan da vermeyi.
Lena. Kan Lena. Kan Lena.
Lena ne?
Kan bizim okuldaki.
Ama değildir ya bence.
Bence güzel de değil.
Evet.
Çirkin yapmışlar.
And seksen.
Sıradaki anda dip.
Yani. Ya ya güzel değil abi.
Yani ama.
Yani ama iki yıldız verilecek değil.
Bence de. Sıradaki D W.
Diğer Barzan.
Tabii erkek yok mu? Erkek yok mu?
Yani tatlılığından iki.
Aynen. Ya yüz, yüzüne bak.
Evet.
Şunu çok
Ne yaptığını sen gördün.
gördüm ben gördüm.
Ben de.
Aa sen geliyorsun.
Ben.
Sana beş yıldız. <laughs> Arkadaşım, arkadaşımsın diye veriyorum beş puan kanka.
Aa, güzelim bence arkadaşlar. Ben de sana vereceğim.
Yoksa üç puan verirdim. <laughs> Neyse. Son anda erkek.
Tip ne ya?
Tip.
Oh!
Yok kanka bu benim.
Beş. Beş yıldız.
Vur.
Evet.
Oh yeah. Oh yeah. Dans et. Gidiyorum. Bir...
Beş yıldız verdim ben sana.
Üf, kim kazanacak acaba?
Bu ne ya? Bu ne?
Ya bu ne?
İkinci olmuş bu.
Bu ne?
İkinci, ikinci.
Kanka şunun tipe bak. Onu kim puan verir? Ya.
Arkadaşlar ya.
Çıldıracağım. Bu ne? Kanka geliyorum yanına.
Tamam ben oynamıyorum ya. Oyun.
Kanka biz niye kendi karakterimizde kaldık?
Evet. Bitişim yarışma başlayacak arkadaşlar.
Hı.
Kanka bak bak gel ve gel. Şunun tipe bak. Şuna kim? Şuna şuna kim oy verir? Şuna.
<laughs> Ya kim verebilir ya?
Spor. Kas yap kardeşim.
Aa, bunu kim verdi oy Allah aşkına ya.
Kan sence ben kaç kilo kaldırabilirim?
Hmm, elli kuruş.
Beş.
elli kuruş. Ya şunun tipe bak.
Doğru beş kilo.
Bunu kim beğenir ya?
Abi onu kim beğendi?
Hadi. Ben, ben kanka karakterimi kaslı yapacağım.
İlk buraya gir.
Hmm, kız da yapabiliyoruz kanka.
Kan.
Biliyorum.
Ha, iki kilo kaldırıyorum.
Hmm, kaslı.
iki kilo.
Hmm, tamamdır.
Kendim. Kanka ben hiçbir şeyin yerini bilmiyorum ki, neyse.
Aa burada yüz ifadeleri var kanka.
Neredesin? Neredesin sen?
Burada.
Bir de kanka ya hepimiz aynı cıplak cıplağız ya.
Evet.
Ondan da belli olmuyor ki.
Aa ben şu atkıyı almayacağım abi.
Ben Süper Abdi'yi alacağım. Süper Hacı Abdi. Bu kanka gerçekten çok pahalı.
Hı.
Bence alma. Al.
Kan bu tren diyor.
Beni gören Fenerbahçeli sanacak kanka.
Hı.
Affedersin, Beşiktaşlı sanacak.
Evet ya, hep de Beşiktaş'a uygunlar var.
Yok ha, ondan değil. Ben yakıştığı için giyiyorum. Yoksa alakası yok. Aa kanka.
Abi güzel oldu mu?
Bence güzel.
Saç yakışmamış bence. Bence kan saç yakışmamış ya.
Tamam bu güzel bence.
Kan ben ama saç yakışmamış bence.
Boyatmaya gidiyorum ben.
Kanka.
Kan benim bildiğim bir bug rengi var. Söyleyeyim mi?
Ne?
Yo yeşil. Kan Beşiktaş mı?
Ha yeşil yaş yakışmıyor ya. Bak yeşil şimdi. Abi yeşili yakıştı mı arkadaşlar? Ne?
Okan o değil ki şu.
Ya abi bu ne yakışması? Hiç uyumadı üstüme.
Şu keşke o kan keşke şu şey Roblox olmasa bir gir. Şu.
Hmm.
Onu yapardım.
Kıyafet almam lazım.
Ben kıyafetim vallahi arkadaşlar ben hazırım, ben hazırım.
Ben hazır değilim. Kanka bu kaslı vücutu ben çok beğeniyorum ya. O yüzden ben hep kaslı oluyorum. Ne? Neyse boşver. Git git git. Böyle şekilim ben. Manken gibi geziyorum ortada. Üf, dans ederek gidiyorum. Neyse.
Ha, ben de böyle yaptım.
Şuraya basarak dans edebiliyorsunuz böyle. Oy. İlk pantolon alacağım. Bu olur. Üf, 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 üf.
Bence bu güzel abi, ben bunu kullanacağım.
Ben dans etmemi bırakamıyorum.
Yok sen neye bastın?
Buraya.
Ne? Şimdi diyelim dans bir.
Kan basmıyorum.
Dans bir çok güzel.
Emotu durdura basacağım.
Ba olmuyor işte. Emot durdurmaya bak. Heh. Neyse. Kan
Ha bitmedi mi seninki?
ben kıyafet arıyorum.
Bunu alayım mı? Ama bu yakışmaz.
Kıyafet arıyorum.
Ay ananı ya. Abi ben nasıl çıkaracağım bunları ya?
Üf. Hmm, bilmiyorum.
Bakalım başkasını seç.
Başkası seçince içime kaçıyor. Hmm, sanırım çıkartamıyoruz. Kan benim acil üst seçmem lazım. Sürem de az. Aa bu güzel oldu mu acaba? Yok ya. Yakışmadı bence. Yakıştı mı sence kanka?
Yakıştı.
Oh yeah.
Anlamadım neden burası tren diyor.
Abi ben ne yaptım?
Kanka petleri nerede? Ha tamam. Yok bir şey.
Ben ne yaptım yanlışlıkla?
Ne yaptın? Pet alacağım ben. Kedi mi alsam köpek mi acaba? Ee, en iyisi bu bence.
Boyumu nasıl küçülteceğim?
Boyun küçültülüyor mu?
Abi neye bastım abi ben?
Şuradan çanta alacağım kendime.
Kan kanat al, al kanat.
Hayır, niye alınmıyor bunlar? Neyse.
Valla ben yarışma bitiyor.
Aynen.
Başladı yarışma arkadaşlar. Süre doldu yazdı ama ben iğrenç oldum bence. Ben birinci olamam.
Ha? Biz ben ben ya yine mi bu?
Bir. Abi adam şey oldu diye. Ha. Bir.
İki puan bence.
Evet. İki puan verdim.
İki puan hak eder.
Elina.
Ama yüzünü değiştirseydi daha iyi olabilirdi.
Evet.
Kan ben bir, bir kere yine kız karakter yapayım mı? Neyse.
Yok, iğrenç.
Bence de.
Neden sıfır yıldız vermiyorsunuz?
Ha?
Verilmiyor.
Verilmiyor mu? Bu çirkin çünkü.
Diğer Barzan.
Tabii yüzü çirkin ya.
Evet.
Yoksa puan verirdim.
Niye elbisesi de
Yok, yüzü çirkin, yüzü.
Evet.
elbisesi de çirkin.
Elbisesi güzel bence.
Aynen, bence de.
Saçı da Miraç, ben geliyorum.
Yüzün gözükseydi aslında biraz daha iyi olabilirdi. Neyse. No, yoksa dört puan falan verebilirdim aslında. Neyse. Uy, ben geliyorum.
Yavuz Kral, sen kaç yıldız verdin?
Oh yeah, beş.
Ben de sana beş.
Oh yeah. Oh yeah.
Sana beş verilir, verilir kanka.
Aa, Azra diye biri bana istek attı.
O Azra'ydı.
Anne. Allah Allah.
Sen onu at.
Tamam atayım mı?
Lider tablosuna.
Yok oradan değil de şuradan atabilirim. Azra Arçay. Bence en iyisi kimseye puan vermemek, biliyor musun?
Bir.
Aa, Azra kabul etmişti.
İyi. İğrenç.
Ama acaba kim birinci olacak?
Kanka o açacak. Lütfen elleme bak.
Evet.
Her yer patlar.
İşte sen.
Hadi hadi su alalım.
Oo, üçüncüyüm ben.
Kanka ben ikinciyim, ben ikinciyim.
Allah'tan bir geçtim şuraya.
Ben ikinciyim kanka.
Ben üçüncü oldum.
Kanka bence kaslı olmak güzel ha. Kas.
Ha ben bence bir ben ben ikinci olabilirdim ben şey
Kan.
Bence kaslı olmak güzel ha.
yapmam.
İkinciye, ikincili, ikincilik tablosuna ben geçtim.
Ben de buna.
Hadi önüm, şeylerimizin önünde duralım.
Azra da.
Ha?
Şeylerimizin önünde duruyor. Bir fotoğraf çekebiliriz.
Aa, Azra orada. Neyse.
Evet.
Kanka ben liderlik şeyimin önünde duruyorum.
Ben de bu.
Kan çünkü aynı giyini.
Bence benim kanka. Ya <laughs> bence bence olmaz.
Yok bence.
Neden?
Sıkıcı olur.
Başlıyor yarışma. Aman ya.
Ben diyeceğim. Neyse.
Allah.
Kış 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 kış.
Ben saça gidiyorum.
Hı?
Saç.
Ben ilk önce şey şu kaslı şeye gittim. Kas aldım buradan geliyorum.
Yani yüz ifademi.
Çizgi film.
Ben ifade almaya gidiyorum.
Yavuz Kral.
Ya beş dakikadır oynuyor. Şu an bundan on dakika geçiyor.
on altı dakika. on altı dakika.
Şunu aldım kanka. Hmm, şuradan biraz hacı alalım.
Ha burada da her şey siyah beyaz arkadaşlar.
Harbi kanka çoğu şey siyah, siyah beyaz.
Çünkü o belki şey bu boy bu şey var bu oyun. Belki o Roblox'taki bu bölümde yapan adam Beşiktaş tutuyordur.
Kanka.
Abi her şeyde be.
Kanka ben böyle garip bir stil yapıyorum. Allah. Affedersin kanka.
Ben gidip şey kaslı olacağım.
Ben de saçımı boyatıyorum. Kaslı mı oldu?
Ay Yavuz.
Ben de.
Diyorum ya ben bunu zaten.
Hmm, saçım hangi renk olsa acaba? Kahverengi olsa kahverengi yapacağım da.
Elektrik çıktı.
Çıkabilir kanka, bir şey yok.
Bence güzel kanka.
Elektrik çıktı kan az önce.
Kanka he, o, o her zaman oluyor kanka.
Aa, ama pembe yakıştı. Neden mi? Ha, pembe yakıştı neden mi? Çünkü şu şeyle pembe oluyor ya.
Kanka kırmızı yaptım ben.
Bence bunu siyah yakıştı bana.
Ben saçımı kırmızı yapsam mı?
Aslında mor da yakıştı da.
Ben saçımı kırmızı yapsam mı acaba? Kanka.
Yap kanka.
Yok ya.
Ben siyah.
En iyi renk bu renk bence.
Siyah.
Neden şunu almadın?
Ha?
Şeytan şeyi kanka bu.
Alacağım kanka.
Kanka senin altındaki şeytan şeyi.
Ha. Has. Benim şarjım on beş on beşten sonra çünkü Roblox'tan çıkıyor, öyle bir sıkıntı var.
on dört. Şimdi video bitti.
Ben video çekmiyorum ki. Ben ben çekmiyorum.
Ha.
Sen çekiyorsun.
<laughs>
Ben günlük bir video atsam yetiyor.
Hı.
Arkadaşlar Arkadaşlar annem yarın bana premium alacak.
Ben oyuna girmiyorum.
Yarın onun videosunu çekerim. Yani tanıtırım yani.
Hı.
Premium'da neler var neler yok.
Hı. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın yani. Bu turdan sonra video bitsin bence.
Brookhaven'da. Allah. Kanka ben de gel ben de gelsem. Ha video bitsin ama video dışında da oynayalım bence.
Tamam.
Nasıl sıkıldım.
Kas yap.
Sonra biraz kas yapalım mı?
Kanka sizce e, soru.
dört kilo.
Nasıl iki gram yapabiliriz?
Gram değil ki o, kilo.
Ee, burada dört kilo var.
Öyle diyeceğim oğlum.
Burada iki, burada iki, burada bir, burada bir.
Arkadaşlar siz, ben şu an agalarla konuşuyorum.
Biraz. Evet.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bu ikinci serisi, bildirimleri de açmayı unutmayın. Tabii tümünü açın.
Ay.
Oy bak ikinize de join olabiliyorum.
Aynen.
Sana. Şeyle savaş.
Ya birinci olan Azra'ymış.
Ben belki Azra olabilir mi?
Yo, Azra yazmadı. Arkadaşlar ben burada bekliyorum. Ben hazırım.
Ronaldinho.
Ha?
Ronaldo geldi.
Hayır, bir şey unuttum. Şunu almayı unuttum.
Pet almasan olmuyor mu kanka?
Daha çok beğeniyorlar. Arkadaşlar bakın güzel mi?
Çok
Sen abi doğruyu söyle. Ben sen çok güzeldin.
şaka şaka güzelsin kanka.
Kanka bak kan şu harekete bak.
Kan sen de çok güzeldin.
Ha?
Ha biliyor musun?
Sen de çok güzeldin.
Şu harekete bak.
Ben sanki bilmiyorum o hareketi.
Bekliyorum Bak kan. Şöyle. Oyuncu kandırıyorum.
Arkadaşlar başlıyor.
Kanka ben şey ben gelemedim kusura bakma.
Biliyorum. Ha.
Çalıştırın
Benim öz, benim özel pas verme tarzım nasıldır? Sana göstereyim.
Bir.
Sence benim özel pas verme taktiğimi Yavuz göster.
Nasıl eline böyle alıp ee, bunu atıyor.
Nasıldır sence?
<laughs>
Nasıl? Ben merak ediyorum pas şeyini.
Özel ama nasıldır?
Miyim?
Ben geldim kanka, bana beş yıldız çakarsın herhalde.
Ve kanka ama saçım mor olsaydı iyi olurdu. Dört yıldız vereceğim o yüzden.
Ne, ben sana hep beş yıldız veriyorum.
Yok tamam tamam. Ha kanka. Yemin ederim, yemin ederim ki yıldız koyma yeri gelmedi.
Ben de gördüm o.
Ha?
Bir... Abi altı yıldız geldi.
Yemin, yemin ederim yıldız koyma yeri gelmiyor kanka bende.
Gördüm.
Kanka bende hiç gelmiyor yıldız koyma yeri.
Belki o yirmi ikisindir.
Kanka bana kanka bana şey bana yıldız verebilir misin lütfen?
Beni özel kalsana gibi
Çünkü bende çıkmıyor.
Biliyorum.
Çıkmadı bende.
Kanka şu harekete bakın.
Gözlerinle gördüm.
Bakın bak bak bak. Bak bak. Bak bak bak.
Azra geliyor.
Aslında sıfır. Bir yıldız.
İki. Hadi Azra, senin için beş yıldız verdim.
Sıfır. Beş please. Beş yıldız.
Üç üç. Üç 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 üç.
Beş. Beş please. Yani beş.
Kan. Kan.
Lütfen beş yıldız.
Yavuz gel. Sen beş sokayım.
Fuck.
Hadi.
Çok güzel soktum Yavuz.
Oh, çok güzel. Abi geçen.
Aa, ölüyorum ben.
O, o, kan şöyle ben şöyle şut çekmiştim. Şöyle topu şöyle tersten çektim. Süleyman düştü ve gol oldu. Ha. Sen yokken abi diyorlar en iyisi benim benim diyorlar, sana geliyor. Sonra sana geliyorlar.
İşte sonuçlar.
İşte ben olmam.
İlk, ilk hiçbiri.
Azra ikinci oldu ama.
Oha!
Arkadaşlar video bitti. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Beşik.